Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Teyemmüm yapmaya karar verince niyet ediyoruz. Niyet nedir? Teyemmüm yapmaya karar verip yönelmektir. Suyu bulamıyoruz. Bir 5 kilometre mesafede su yok. Parayla alacağız, yok. Veya var, yemek yapacak kadar, içecek kadar az. Ya da sağlık nedeniyle suyu kullanamıyoruz, gusledemiyoruz, abdest alamıyoruz. Teyemmüm yapılır. Teyemmüm nedir? Şimdi göreceğimiz gibi. Abdest alıyor gibi kollarımızı sıvarız. Tabii önce sol kol. Sıvanırken önce sol kol, tam abdest gibi. Sağ kolumuzu da sıvarız. Yüzümüzde tam sağlanma olsun diye takkemizi çıkarırız. Toprağa elimizi vuracağız. Toprak olacak. Toprağa iki elimizi şu şekilde vuruyoruz. Burada tozlu bir toprak. Şu şekilde çırpıyoruz. Topraktan ele gelen tozu düşürüyoruz. Yüzümüzü yıkıyor gibi sıvıyoruz. Tekrar vuruyoruz. Tekrar sol kolumuzla şu şekilde kolun arkasına geliyoruz. Sonra bu iki parmakla içini bu şekilde geçiyoruz. Sonra bunu bütünleştirip üç parmakla kolun arkasını, bu iki parmakla içini bu şekilde teyemmümlüyoruz. Artık gusül için yaptıysak gusül aldık sayıyoruz. Abdestse abdest aldık sayıyoruz. Teyemmüm onun yerine geçiyor. Ne zamana kadar? Abdest bozulunca teyemmüm de bozulacak. Bir de su bulduk, su geldi, iyileştik. Yeniden böyle abdest alamıyoruz. Teyemmüm suyun bulunmadığı veya suyu kullanamadığımız yerdedir. %100 abdesttir, %100 gusüldür. Hasta için çok acil bir konu bu. İnsan bir yerde sıkışır, su bulmaya vakti olamaz. Acil bir konudur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.